İyi akşamlar ULKER Günlük Grafik. <clears throat> Biliyorsunuz yani 19 desteği üstünde uzun süre izledik. Oradan bir türkü tutturdu o da. Dolarla beraber. 24'e kadar gün neredeyse yaklaştı. 23.50'lere kadar gün ile beraber bir tepki. Oradan da maalesef hızlıca aşağı çakıldı. Şimdi şu anda 18 lira civarında bir kapanış aldık ki dün 17.30'lar mı gördük biz burada? 17.20'ler gördük aşağı yukarı altta. Şöyle göstereyim. Geniş bantta baktığınız zaman 16.20 civarları artık bunun pandemi dibi. Yani şu kısım pandemi dibi oluyor. Gördüğünüz 16, 17, 18 Mart. O kısımda 16.20'ye bir dokunmuştu. 2019'da 16.20, 16.20 yani son dönemlerde en çok alım gelen yer 16.20. Yani burası çok yakın. İzlenebilir onun için en altta. Yani bir kararsızlık yaşıyorsanız yani neresi destek olur, neresi mesela dip olur mu bilmiyorum. Yani ben, burası dip olur demek çok iddialı bir şey. Onu bilemezsiniz hiçbir zaman. Çünkü daha dibin dibi var. Hiç tahmin etmediğiniz yerlere gittiği de o. Yani biz kendi adıma söyleyeyim. Hani benim de öyle. Bazen izlersiniz bir destek kırar, bir destek kırar. Hiç tahmin etmediğiniz yerlere kadar gidebilir. O apayrı bir şey. Ama son tabii şurada 2019'dan beri takip ettiğimiz o 16-20'ye bakarsak dibine yakın bir senet olduğunu artık söylemek çok zor değil. Yani çok kısa vadedeyseniz 17-20 civarı takip edilir. Yani 16-20 uzak kalıyorsa ama hani diyelim dolar düştü, bir şey oldu falan. Şimdi herkes dolarla hareket ediyor. Aşağı yönlü bir hareket oldu. 16.29'a da orada açıkçası bakılır. Hani 2019'dan beri bozamadığı alan olduğu için. Şurada 2018'de onu da göstereyim. Hani o zaman da buna benzer bir durum yaşamıştık. Orada da 13.70'te en dip noktası. Yani şöyle geniş olarak bakarsak son yıllarda çok bu kısımlara temas edemediğini görürüz. Ya olumlu bir şey söylemek tabii mümkün değil bu volatilitede. Ama şunu söyleyebilirim. Çok koptu 8 ortalamasından aşağı yönlü. İnanılmaz koptu. 8 ortalamadan yukarı yönlü nasıl kopunca bir satış baskısı görüyorsak çoğu zaman bir düzeltme geliyorsa aşağı yönlü koptuğu zaman da 8 ortalamadan yine alımların normalde gelmesini bekleriz. Yani 19-12'ye kadar mesela 19 lira şu an bir tepki bandı onda. Yani 19 teması orada tepkisel bir hareket olur. Önümüzdeki hafta başlangıcında izlenebilir tabii. 19 üstüne çıkıyorsa 20. Orada da 20 ortalama ve 50 ortalaması var. Oralara bir temas beklenebilir. Yukarı yönlü harekette böyle takip edebilirsiniz. Baktığınız zaman 35 RSI. RSI çok inanılmaz düşük bir seviyeye girmiş. Yani birkaç günlük harekette pek çok senet bunu yapamadı mesela. Daha yukarılardaydı onlar. Aslında bu da yukarıdaydı RSI olarak ama çok sert düşüş yaşadı. 28 RSI okumuşuz ki tepkisel bir bölgedir. Yine baktığınız zaman MACD'de negatif olarak devam ediyor. Bunların dışında maalesef söylenebilecek başka bir şey yok. Herkese iyi haftalar.